Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak ve yanımda Recep var. Bugün sizlerle birlikte katil Fumya adamın evine gidiyoruz arkadaşlar. Recep ne düşünüyorsun? Korkuyor musun bundan?
Korkmuyorum.
Adam. Neredeyse. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Ben yolu internetten araştırdım. Yalnız siz Google'dan katil Fumya adamın evi yazarsanız videolar çıkıyor. Siz görsellere basınca bir ev çıkacak. İşte o ev gerçek Fumya adamın evi değil. Ben bir yerden araştırdım ve buldum. Şimdilik bunu size söyleyemem. Önemli bir kural çünkü.
Aynen.
Söyleme yasağı var. Her neyse. Biz şimdi gidelim. Burada videoyu keseceğim. Gidip geleceğiz. Evet arkadaşlar, biz geldik. Burada yüksek bir seviyede rüzgar var. Kamerayı zor tutuyorum ben. Recep gelsene lan. Rüzgar itti Recep'i. Bir dakika. Abi bir dakika. Bir dakika. O arabayla geçen Jason değil miydi lan?
Yok lan.
Tövbe tövbe. Ha neyse, biz işimize devam edelim.
Lan.
İşte ev arkadaşlar.
Evde birisi var.
Burası katil bu Fumya adamın evi. Bu katil Fumya adamı eminim siz biliyorsunuzdur. Katil Fumya adam en ilk çıktığı yıllar 1921 yılları arkadaşlar. 1921'li yıllarda bir adam tam 3 tane kişiyi boğazlarını keserek öldürmüş. Bu yüzden katil Fumya adam böyle ortaya çıkmış. Adam her katilliğini yaparken Fumya gibi bir maske taktığı için lakabı katil Fumya adam olmuş. Recep nereye gitti lan? Recep! Ha, orada saklanıyor, elini gördüm. Gel lan. Dur dur dur. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Geliyor geliyor. Arkadaşlar geliyordum, kaçtık. Ay, ay. Dur dur. Ben şuraya bir... Dur dur, gelmiyor gelmiyor. Gidelim tekrardan. Ay. Yüreğim ağzıma geldi. Arkadaşlar bu video fazla uzun sürmeyecek. Bundan sonraki videomuzda katil Fumya adamı vurmak için silah, kılıç alacağım arkadaşlar sizin için. Öldürmek için kılıç alacağım. Bu arada yorumlara kalp yazan herkes, katil Fumya yazan adam, katil Fumya adam yazan herkese kalp atacağım.
Arkadaşlar.
Bunu da şimdiden belirteyim.
Baby.
Ay. Bu arada arkadaşlar Recep'in bir abisinin mi, Recep'in bir kanalı varmış. Bana şimdi söyledi. Eğer o kanala abone değilseniz bakın yukarıda çıktı. İyi yazan yere basarak kanala gidebilirsiniz. Her neyse.
Söylüyorum ben şimdi.
Söyleyeyim bunu.
Her neyse. Ben şimdi şey koyarım. Sen bana adını söyle. Her neyse şimdi. Arkadaşlar katil fumya adamdan kaçtığımız yerde camdan bizi bıçak fırlatmıştı. Ben acilen koştuktan sonra birisi çıkıp o bıçağı alıp eve girmişti. Bir çığlık sesi duydum. O yüzden buraya tekrar geldik. En son fumya adam 3. kata çıkmıştı arkadaşlar.
Ve birinci
Bakın orada bir şey yazıyor. Kanla yazılmış. Hemen o yazıyı da göstereyim. Bakın büyüterek göstereyim. Kanlı bir şey yazılı orada. Arkadaşlar kimse bu evin lanetli olduğunu bilmediği için üstüne tabelalar asmışlar, görüyorsunuz.
İstanbul burası.
Bu arada arkadaşlar biz İstanbul'dayız. Bilmeyenlerinize belirteyim. İstanbul'dayız. İstanbul Çekmeköy'deyiz. Her neyse. Şimdi tövbe estağfurullah. Çamaşırların arasında bir şey geçti. Eğer görmediysem mal olayım yani. Vallahi bir şey geçti. Koş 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 koş.
Gerçek mi?
Arkadaşlar yüreğimiz ağzımıza geldi tekrardan. Ben kaçarak geçtik buraya Recep'le. Yalnız burada da bir tehlike var, onu da size belirteyim. Buradan gidince orada terk edilmiş bir arazi var ve orada çocuklar oynuyor, görüyorsunuz. Bizden büyük ama orada bir şey yapıyorlar. Katil fumya adam onlar gittikten sonra her zaman ateş yakılan yere gidiyor ve orada gömülmüş bir harita var. Eğer bu video, bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız şimdiden yorumlara o haritayı bulmamızı yazın. Tamam mı? O çocukların gider gitmez fumya adam oraya gidiyor. Yani onlar olmasaydı gidip alacaktık da. Şimdi onlara şey yapsak onlar öğrenince yer yerinden oynar. O yüzden belli etmemeye çalışıyoruz. Şimdi tekrar gidiyoruz. Allah'ım sen bize yardım et.
Evet arkadaşlar bugün
Bugün büyük bir video oldu bu. Her neyse. Daha fazla bu videolardan devam gelmesi için tekrar bekliyorum.
5.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi görüşmek üzere. Bay bay.